Kainatın tüm seslerine Açık Radyo.
Yedi Çok Geç kampanyasına tüm Türkiye'de başlandı.
Bu da ne demek? Hiçbir şey anlamadım. Bir de görüntüyü açıp haberi izleyelim. Spikerimiz belki bize açıklar.
Yedi Çok Geç kampanyası AÇEV tarafından tüm Türkiye'de başlatıldı.
İyi de yedi ne için geç? Uyumak için mi? Bazen Türkiye haberlerini anlamakta gerçekten zorlanıyorum.
Olur mu öyle şey? Tabii ki yemek yemek için.
Yanılıyorsunuz. Tabii ki işten eve dönüş için.
Bana kalırsa sabah uyanmak için yedi çok geç. Sizler saatlerce uyuyorsunuz.
Sussanız da haberin devamını okusam. Yedi yaş çocuğun okula başladığı yaştır. Ancak o zamana kadar çocukların gelişimi büyük ölçüde tamamlanır. Bu nedenle çocuğu desteklemek için okula başlamasını beklemek çok geç.
Ne yani? Türkiye'de çocuklar yedi yaştan önce eğitim almıyorlar mı? Ne kötü.
O zaman bu çocuklar okula nasıl uyum sağlıyorlar? Nasıl problemlerini çözüyorlar?
İnanamıyorum. Türk çocuklarının yirmi üç Nisan gibi bayramları var. Ama yedi yaştan önce eğitim alamıyorlar mı?
Haberi iyi dinler misiniz lütfen? Ben size eğitim alamıyorlar demedim ki. Yalnızca çok az çocuk bu eğitimden yararlanıyormuş. Bu kampanyanın amacı Türkiye'de neredeyse her çocuğun bu eğitimden yararlanması için bir bilinç oluşturmakmış.
Ha, şimdi anladık.
Ama bu nasıl olacak? Bir çare bulmalıyız. Onlara yardım etmeliyiz.
Çare, çare, çare. Buldum. Tabii ya, şu tohumları kullanacağız.
Anlamadım, ne tohumu?
Başkanın eğitim tohumları.
Haklısın. O zaman hemen başkana gidelim.
Doğrusu anlattığınız şeyler beni çok etkiledi. Aslında bütün çocuklar bu eğitimden yararlanmalı. Elimizdeki eğitim tohumlarının tamamını bu kampanya için kullanacağız. Böylece Türkiye'de ektiğiniz bu tohumlarla insanlar eğitimin önemini anlayacaklar.
Ve böylece daha çok çocuk yedi yaşından önce eğitim alacaklar. Yaşasın!
Yedi Çok Geç projesi için yedi gönüllü uzaylı Türkiye'nin yedi bölgesine ışınlanacak. Ben Başkan Tuzu, göreve hazırım.
Ben gezegenin spikeri Spikerus. Göreve hazırım.
Biz Uzi ve Uzo göreve hazırız.
Ben anne Suzi, göreve hazırım.
Ben Baba Huzi, göreve hazırım.
Ben de, ben de geleceğim. Sizlerle birlikte kendimi de ışınlayacağım. Işınlanıyoruz.
sıfır altı yaş arası eğitimin önemini anlayamayan toplumlar yerinde saymaya mahkumdur.
Devamını okusak.
Mert. Aa, devamlı okuyacak. Pardon Esra. Şöyle e, sakin sakin anlaşılır.
Yedi, yedi yaş çocuğun okula başladığı yaştır. Ancak o zaman o zamana kadar çocukların gelişimi büyük ölçüde tamamlanır. Bu nedenle çocuğu desteklemek için okula başlaması beklemek çok geç.
Esra bir daha. Yedi yaş çocuğun okula başladığı yaştır.
Yedi yaş Türk bayramları var. Ama yedi yaştan önce eğitim alamıyorlar mı?
Şey, e, Hazal bir daha. Şurada şöyle bir şey var. Türk çocuklarının yirmi üç Nisan gibi bir bayramları var. Bir öyle okur musun? O biri atlıyorsun sen.
Türk çocuklarının yirmi üç Nisan gibi bayramları var. Ama yedi yaştan önce eğitim almıyorlar mı?
Peki. Esra sinirlisin kızım. Ahmet Bey duymamış söylediğini.
Öğretmenim bence öğretmenim bence biz çok şanslıyız. Yani bir okuldan üç kişi, dört kişi seçildik.